Evet dostlarım, dolaşmamıza devam ediyoruz. Arabama geldim. Öbür tarafta Porto Lagos'un dip kıyılarında fazla bir şey yoktu. Burada Aziz Nikola Manastırı diye bir yer var. Orayı çok beğendim. Şimdi burayı biz sizle beraber bir turlayalım bakalım ne var ne yok. Görelim hep beraber, gezinelim bakalım neler varmış neler yokmuş. Şu gözlüğümüzü takalım, dışarıda ufaktan inceden bir güneş var. Hava burada 10 numara bu arada. Evet, düldülümüzü burada bıraktık. Gidelim. Bakın burada ne buldum. Buralarda böyle bu tarz şeyler çok var arkadaşlar. Bunların içine mum falan yakıyorlar. Değişik bir şeyler. Muhtemelen burada bir yerde daha önce biri ölmüş olabilir. Genelde burada biri hani kaza sonucu falan öldüyse buraya böyle anıtlar dikiyorlar, mum yakıyorlar. O tarz kültürleri var. Ben Bulgar'da da görüyorum çünkü bunu. Hatta şurada bir tane daha var bakın. Şöyle. Güzel. Şu dediğim yerde tam karşıda. Şurası. Gidelim bakalım birazcık içerileri falan dolanalım. Ne var ne yok. Gezelim görelim. Bu servisin videosu iyi oldu ya. Hep tırdan çekiyorduk, biraz da değişik olsun. Evet, şimdi burada girişte hemen bir hayrat görüyoruz arkadaşlar. Bu Hristiyanların hayratı böyle oluyor demek ki. <laughs> Yunanlar böyle değişik, Yunan mitolojisiyle mi alakalı acaba, Hristiyanlıkla mı alakalı çözemedim. Böyle bir anıt gibi bir şey. Buraya bir çeşme yapmışlar. Hafta içi olduğu için çok fazla herhalde gelen giden yok ama arabalar görüyorum içeride çat pat. İçeriye doğru ilerleyelim. Şu karşısı kilise zaten. Bakalım ilerlerde neler varmış. Gölde kuğular takılıyor. Bizim makina burada takılıyor. Neredesin lan? Heh. Böyle güzel bir yer. Rahipler gidiyor. Akşam namazına yetişmeye çalışıyorlar. Akşama şey varmış, ayin varmış. Ona doğru koşturuyorlar. Ya şurada yaşamak vardı be. Sessiz, sakin. Bu arada burada bayağı bir Türk yaşıyor arkadaşlar. %70'i Porto Lagos'un Türk diyebilirim. Bayağı Türk var yani. Ben bile sabah boşaltma adresinde birçoğuyla fabrikanın Türk olduğunu ayıktım. Adamlar bayağı bildiğin kendi aralarında Türkçe falan konuşuyor. Osmanlı zamanından kalma Türkler. Miş öyleymiş. Ben göç ettiniz mi diye sordum da göç mü değil dediler. Osmanlı zamanından kalmışlar buralarda. Çok güzel be. Şuralara baksanıza. Gayet güzel ortam yani.
Şurası aynen. Burası manastırın tam kendisi galiba. Ben buraya bir gelmeden önce bir dolaştım. Biraz videodan önce hem ne nerede göreyim falan diye. Şuradan bir foto alalım. Aldık mı? Heh, tamamdır. Yok, olmadı. Aynen, tamamdır. Yani ben burayı biraz videodan önce gezdim, baktım. Burası kilisenin kendisi. Buradan biraz ilerisi de manastırın kendisi oluyor. Şimdi manastır ne onu tam bilmiyorum. Manastır muhtemelen bizdeki türbe olayı oluyor galiba. Ha, bu dayı nereye gidiyor? Bu dayı kutsanmaya gidiyor herhalde. Aynen, kutsanacak. Şurada mum yakılan bir yer var. Oraya bakarız en son. Sağ taraf katedral mi acaba? Onu tam ayıkamadım ama. Evet, bunların kiliseleri gerçekten mimari olarak çok şık oluyor arkadaşlar. Yani güzel yapmışlar. Hani böyle güzel duruyor baktığımız zaman. Bir de Avrupa'da hepsi birbirine benzemiyor yani. Tek tip, tek tip değil yani şeyler, kiliseler. Kimisi böyle çok kasvetli bir yapısı var. Kimisinin böyle işte renkli yapıları var. Güzel, ben beğeniyorum. Şu karşıda ne varmış? Şu karşıda tuvalet var diye hatırlıyorum. Videodan önce gelmiştim. Aynen. Orada tuvaletler vardı. Asıl yer işte manastır dediğim yer tam bu karşısı arkadaşlar. Bu çünkü oraya ben dediğim gibi videodan önce geldiğimde insanlar falan, yani daha doğrusu rahipler falan geldiğinde ne bileyim öpüyorlardı bir şeyleri, taş maş vardı, bir şey, resimler vardı. Artık herhalde onlar dua etme şekilleri gibi bir şey olabilir muhtemelen. Şuradaki manzara çok güzel. Buradan bir baktığınız zaman gerçekten çok süper duruyor. Burada yaşanırdı be. Yaşamayı isterdim. Ama buradaki insanlar aynı fikirde değil. Ben biraz sabah fabrikadaki Türklerle konuştum. Onlar da tam tersi düşünüyor. Yani baktığımız zaman aslında Porto Lagos küçük bir yer. Yani baştan sona 5 kilometrelik bir alan yani. Evet, buradaki dedeler muhtemelen geçmişteki rahipler. Burada bir anıt gibi bir şey var. Peder, peder, neden böyle olduk peder? Bu avizeyi görünce aklıma bizim camilerdeki avizeler geldi. Hemen hemen benziyor birbirine. Bu insanlar bir şeyler takmış mı, bir şeyler yapmışlar ama çözemedim. Bunlar Yunan tanrıları muhtemelen. Çok bir bilgim yok ama arkadaşlar anlatıyorum size, yalan dolan. <laughs> İnanıyormuş gibi yapın. Burada gördüğümüz arkadaşlar ne yapıyor ben çözemedim. Aynen, bunlar Yunan tanrısı muhabbetleri.
Değişik, böyle kendilerine has, farklı bir inanç biçimleri var. Saygı duymak lazım. Bizim camilerden farkı işte içeriye ayakkabıyla girebiliyorsunuz. Genelde sandalyeler falan var. Hani böyle mükemmel, dehşet bir farklar yok. Burada bir haç görüyoruz. Devasa bir haç yapmışlar. Karşıda yine bir tablo daha. Yani dediğim gibi devasa farklar yok. İkisi de ibadethane. Gördüğünüz gibi abimiz ayakkabısıyla çaturt diye girdi. Sağ ayakla girdi. Evet, burada bir mum dikmişler. Niye mum dikmişler bilmiyorum. Mum dikme adetleri var bu arkadaşların. O muhabbet niye var niye yok bilmiyorum. Muhtemelen dilek diliyorlar ve mum dikiyorlar diye biliyorum. Evet, manastırdan çıktık. Şimdi şu burada ne vardı? Ha, tuvaletlerin olduğu bölgeydi burası. Bu küçük olan diğer yerler, içeriye giremedim ben bir önceki gelmemde. Muhtemelen ya kütüphane tarzı bir yer ya da başka bir şey. Yani tam içeriye de girip anlayamadığım için. Sol tarafımız da kilise arkadaşlar bu arada. İçeride ayin tarzı bir şeyler yapıyorlardı. Ben çok bölmek de istemedim açıkçası. Hani çünkü bir şeyler anlatmam gerekiyor. O yüzden şey yapmadım, girmedim, rahatsız etmek de istemedim. Evet, şurada yine bir mum dikme yeri var. Bayağı bir kişi de mum dikmiş. Mumlar yanmış, sönmüş. Aynen, buradaki mumlar hatta erimiş, bitmiş. Bayağı bir. Bir mum biz de mi diksek, ne yapsak?
Evet dostlarım, geldik Türkiye'ye. Porto Lagos maceramız da böylelikle bitmiş oldu. Oradan çıkarken bir çekim daha almıştım. Onu çekememişim, çektim zannetmişim. O da veda zaten. Orayla vedalaşma için bir video yapmıştım. O da çıkmamış. Yapacak bir şey yok. Veda kapanış videosunda tırdan yapalım dedik. Bugün zaten tırın dışında bayağı bir video yaptık. Kapanışı tırın içinde yapalım dedim. İpsala sınır kapısına geldim. Buralardan da size çekim almak isterdim ama ya çok bilmiyorum şimdi Yunanistan kapıyı falan. Geldim, bir şeyleri sordum etraftakileri falan filan. Çok videoluk bir olay dönmedi. Zaten ilk defa bu kapıdan geliyorum diye, bir de yabancı plakayım diye bir de X-ray çaktılar. Saat oldu 9. Bir dünya zaman kaybettik burada. Yapacak bir şey yok. Lesovo Bulgar kapıya gitseydim daha kötüydü. Zaten Yunan kapısı yakında, orayı kullandım. Buradan da eve geçeceğim nasipse. Evet dostlarım, Porto Lagos Yunanistan maceramız da böylelikle sona ermiş oldu. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.